Herkese merhaba arkadaşlar. Size Shaiya Kral'ın E P dört buçuk versiyonunun tanıtımını yapacağım. Şimdi öncelikle item maldan başlayalım. İtem malda otuz günlük paket, P V P potları, yani otuz günlük pakette işte aylık ürün, çanta kilidi, tamirat, depo ürünü, Phoenix tılsımı falan var. P V P potları var işte. E P, M, M P, D P potları içinde mevcut. Seyahat ürünleri var, uçma, çekme ve depo ürünü var içinde. Teleport paketi, operatör paketi, seviye üç N O S paketi, E P, D P, M P, seviye üç N O S verir size. Cinsiyet perşömanı, kısmet akçesi, Lapisya Dirayet, Lapisya Kudret, binek paketi, Efsun nesnesi, Snowboard paketi, stat sıfırlama taşı ve buff bölümüne geçelim. İşte güç lapis paketi. Lapislerde mesela şöyle lapislerde seviye dörtten başlar. Seviye beş, seviye altıya kadar lapis verir size item mal. E P, M P, D P lapis paketi. Her şey mevcut içinde. Yalnız burada pelerin paketi yazıyor ama pelerin yok yani, item malda mevcut değil. Pelerin bir level slotlardan düşer. Onları da göstereceğim birazdan. Ve üçüncü bölüme geçelim işte bir on beş zırh paketi, zırh seti, yirmi otuz zırh seti ve bir altmış zırh seti veriyor efsane olarak. Ve silah paketi de dördüncü bölümde en sonda ve en altta takılar mevcut. Takılarda zaten max hız mevcuttur. Yani tazı şimşek aramanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz bir levellik slotları kestiğimiz zaman tüm pelerinlerden çıkartabiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada da şey, seviye yedi lapis kasası şöyle bir. Gördüğünüz gibi seviye yedi lapisleri de buradan düşürüyoruz. Evet arkadaşlar, burada da Evet, ben göstereceğim size. Işık tonuna yakın olan kırmızı dinozorlardan düşüyor. Yani bu renkli olan dinolardan düşüyor. Bu yeşil renklerden de düşüyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim.